Oğlum nerede bu konu ya? Ha siz mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de bir konuyu araştırıyorum. Jüpiter'le Satürn'ün kavuşmasıyla ilgili bir konu araştırıyordum. Sizce bu Jüpiter'le Satürn kavuşmasının e, yeni bir çağda etkisi var mı? Ne gibi etkileri var? Gel, gel bakayım kameraman, şöyle bilgi koltuğuma oturacağım ve bunları anlatacağım. Karşınızda Jüpiter'le Satürn'ün e, üç tane konusundan bahsedeceğim. İlk konumuz, uzmanların dediklerine göre bu çağ e, kova çağı olacağı söyleniyor. Yani kovaları çok etkiliyormuş. E, yani Sayın Koray amcamı çok etkiliyor baya. Neyse. Şimdi e, konuya dönelim. Kova çağı olacağı söyleniyor ve yeni dijital çağ olacağı söyleniyor. Bir de hak arama günü olacağı söyleniyor. Yani e, şu andan itibaren yani Jüpiter ile Satürn kavuşmasına ilgili bu şeyler işte e, bilgiler e, bu insanların hak arama günü olacağı söyleniyor. E, hatta yeni salgınlar, yeni depremler, işte uzmanların dedikleri bu. Ben bunları araştırdım arkadaşlar. E, işte yeni seller, yeni salgınlar, yeni tsunamiler, yeni depremler, bir sürü şey olacak söyleniyor. Bakayım göreceğiz arkadaşlar. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, süper ay ya da kırmızı ay ile ilgili de görüşlerimi söyleyeceğim. Burçlar hakkında etkilerini. Görüşürüz, hoşçakalın. Hepinizi öpüyorum.